Selam arkadaşlar, pescihuso kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Yepyeni bir top açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar harika oyuncular geldi. Chelsea'den ve Tottenham'dan. Hemen göstereyim bunları size arkadaşlar. Vallahi ben bu Havertz'ı çok istiyorum. 97 oluyor galiba. Ya 96 ya 97 o civarlarda. Diğer oyuncular pek işime yarayacağını düşünmüyorum. Burada da Tottenham'dan şey var. Harry Kane var. Bunu da çok istiyorum. 97'ye kadar yükseliyor. 96'sı da var. O tutulmuyor. 97 olduğunu düşünsenize. Ve arkadaşlar her zamanki olduğu gibi bir dakika. Yine efsane veriyor arkadaşlar. O maçlar oynayınca bir maç oynayın yenseniz de yenilseniz de veriyor. Ben yenildim. Öyle aldım mecbur. Bu arada kötü oynuyorum nedense. Buradan da dediğim gibi kaleci istiyorum. Legend kadrom var. Bir tane de stoper gelse 10 numara. Beckham da olabilir aslında. Beckham free kick çok güzel atıyor arada. Yani yedekte durabilir. Arkadaşlar yine My Club şeyi var. Uzman derecedeyseniz 200 My Club'a kadar verecek size. Ben bayağı düşmüştü. Bayağı biriktirdim. Promosyondan buradan efsane alıyor. Open Challenge oynayın arkadaşlar. Oynayın ki benim gibi GP'niz olsun. 3 milyon 800 bin civarı var bize şu an. Takımımızı göstereyim. Takımım 4840 gücünde, yeni antrenörü de aldım. Çok sardı bana dizilişi. Takım ruhu biraz düştü ama toparlarım onu. Maliyet de biraz düşük arkadaşlar. Mecbur bunu bulduk. Şey kullandık. Pozisyon yönetim becerisi 17 tane var. Geçen sene yoktu. Bu sene kullanalım var. Buradan da yedeklerimi görün. Fena değil kadromuz bence. Şimdi menajer var mı bakayım. Belki iyi menajer gelmiştir. Bayern Barcelona'nın teknik direktörü var. Onun tam <laughs> maçta kanser etti beni. Şimdi Tottenham'dan iki tane atsam bunlardan arkadaşlar. İstediğim oyuncu gelirse Havertz bir tane atsam. Haydi bakalım. Gelsin ki sarsın haydi. Biraz kastı. Kasma. Çok kastı ya. Oho, bu bir saat anca gider baksanıza. Telefon telefon değil ki. İban atıp bana telefon parası ver. Bir saat sonra. Letter.
Bari beklemeye değer arkadaşlar. Çok yavaş gidiyor. Şeytan diye geç sabrına. Bu niye bu kadar kastı ya? Of. Allah'ım ya. Böyle kötü telefonda kullanmıyorum arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz bok gibi telefonunu. A30 kullanıyorum. Geçen sene çıktı telefonum. Siyah top. 11 numara. Sen kimsin? Havertz değilsin. Siktir git. Onu senin bekledim bir saat amına koyayım. Neyse. Havertz'i istiyoruz. MasterChef'te göre o çocuğa benziyor Havertz. Bir tane o çocuk vardı 19 yaşlarında. Abi bu kasmanın nedenini bana biri söylesin. Siz de kastıysa yorum yapın arkadaşlar. Geçeyim siktim ya. Kepa geldi. Havertz'i istiyordum. Bir tane daha açıyorum ya. Havertz lazım ya. Arkadaşlar bu kasma hep devam edecek. Yani bir saat bunu bekleyemem ben. Kante. Kante geldi. Çok iyi diyorlar Kante ama 90 kaça kadar yükseliyordu? Göremedik amına. Şimdi buradan Harry Kane'i istiyorum. Başka bir yerini de istemiyorum. Harry Kane geldi mi bu top açılımı kapatacağım. Karnım da çok aç. Karnım çok aç ya. Geç. Harry Kane geldi. Harry Kane geldi arkadaşlar. 97 Harry Kane. Başka kimseyi de istemiyorum demiştim. Şimdi efsane, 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 efsane. Hadi, hadi, hadi kasıyor ya. Çok kasıyor ya. Kaleci gelsin. Bak ilk defa kaleci gelmesini istiyorum. Aynı oyuncuyu verme bana Konami. Arkadaşlar sakal uzatıyorum hala. Devam ki. Of. Geçiyorum arkadaşlar. Gözlerimi kapatacağım. Lütfen iyi bir oyuncu. Ya Campbell'i var bizde de abi ya. Of. Stoper dedik de bunu mu dedik amına koyayım ya. Neyse ya. Buradan da bir tane atayım.
Belki pembe gelir ha. Gelmedi. Zaten kasıyorsun. Arkadaşlar şimdi Harry Kane'i fullleyelim ha. Harry Kane. Harry Kane'i fullleyeceğim. Arkadaşlar daha çok top açılım videosu için kanalıma abone ve like atın lütfen. İzlenmeleriniz bu ara bayağı arttı. Daha çok top açılımı, daha çok Hüseyin, daha çok abone. Şimdi boş yapıyorum şu an. Şu an buradan bir 100 binlik antrenörden Harry Kane'e feda olsun. Antrenör. Hep bunlara abanıyoruz. Fullendin mi sen? Fullendi. Fullendi. Harry Kane. Şimdi bizde Maradona var. İkinci forvetimizde kimin yerine koyalım? Takımda 4852 oldu. Del Piero çıkarttım. Harry Kane bomba. Harry Kane bomba arkadaşlar. Peki Harry Kane'e bir video çekebiliriz. Neden olmaz? Şimdi arkadaşlar bu kasma nedenini hala çözemedim. İnternetten kaynaklı mı diyeceğim. İnternetim de bayağı çekiyor yani buradan. Bir de kimi fullesek? Bu Kante'yi merak ediyorum. Kante 94 oluyor galiba. Ya 93 de olabiliyor. Bilmiyorum, unuttum. 94 aynen, bir özelliklerine bakalım buradan. Çok kaşınıyor sakallarım arkadaşlar. Uzatmayın sakın sakın. Oo, top kontrolü filan iyi. Kafata falso filan kötü. Hızlanması idare eder. Dengesi galiba o. Ha, bunları görüyor musunuz? İyi oyuncu ya. İyi oyuncu. Böyle 94 olduğuna aldanmayın, iyi oyuncu. Ben bunu oynatabilirim. Ben bunu oynatırım arkadaş. Neyse arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Daha çok top açılım videosu için kanalıma abone ve like atmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.